Bugün bayağı yürüdüm ve sahile doğru geldim. Sahilde böyle köpekler var. Onlara mama bırakacağım ve burada yeni doğmuş iki tane, yeni doğmuş şey de bir aylık iki köpek görmüştüm. Annesi yok zannetmiştim, varmış. Almadım. Şimdi kar yağdığı için görürsem onları alacağım. Şurada daha çok yavru köpek var ama biraz daha büyük. Şöyle bu köpeklerde daha çok var ama saklanmış durumdalar. Pati de burada şımarıyor. Yukarıda da martı uçuyor. Şuranın arka tarafı deniz ve değişik kuşlar var. Kuş cenneti. Issız bir yer burası. Pek iyi bir yer değil. Ve köpekler burada. Hep bu köpeklerde sanırım besleme yapılıyor ama tedavisi yapılmıyor çünkü hastalıklı köpekler var burada çok. Şöyle ıssız. Evet, bu görüntüyü almak istedim. Flamingolar ve kargalar ve de karabataklar. Gölet donmuş. Hatta şişe bile atmış üstüne. Kuşlar geziyor ama bir insan bassa kırılır. Daha demin Pati ileride şöyle kenardan bir bastı, suyun içine girdi çıktı salak. Luna Park var şurada. Burası İzmit Fuarı. Tabii kış olduğundan dolayı ve kar yağdığı için kimsecikler yok. Korona da var zaten. Kışın kimse olmuyor burada ama yazın burası cıvıl cıvıl oluyor. Bakın orada kazlar var. Tam gözükmüyor ama martılar, kazlar, ördekler. Orada buz eritilmiş bir şekilde kazlar herhalde eritmiş. Ama burada martılar üzerinde geziyor. Bu da burada yattı böyle. Burası da böyle işte. Kimseler yok. Sessiz.
Şimdi buradan çarşıya geçeceğim. Biraz orada dolanacağım. Sonra da eve gideceğim ve Pati kediyi gördü. İnşallah peşlemez. Sahilde de köpekleri bulamadım. Boş kaldı bu. Hani yavru köpekleri bulamadım. Bir aylık köpekler vardı. Fakat gittiğimde bulamadım. Çok baktım. Bayağı da orada hiç kimse gezmediğinden, ıssız bir yer olduğundan kar bayağı yüksekti. Dolandım baktım ama bulamadım. Otların altına girdiler büyük ihtimalle diğer büyük köpeklerle. Artık kısmet. Keşke önceden alsaydım. Annesi var diye almadım. Annesi de çok iyi durumda değil. Gördüm annelerini ama yavruları göremedim. Öyle işte. Mamaları döktüm bir de. Verdim köpeklere mamaları. Şimdi geri dönüyorum. Böyle dinleneyim dedim birazcık. Çardağa oturdum merkezi bir yerde. Buraya Balıkçı Han diye bir balıkhane açmışlar. Az dükkan var ama güzel, ilk defa görüyorum. Hemen Sabancı Kültür Merkezi'nin yan tarafında. Ve size bu rezaleti göstermek istiyorum. Bakın. İçki şişeleri, şarap şişesi, bira şişesi, sigara kapları, pislikleri, İzmarit. Bakın büyük şişeleri buraya atmışlar. Çöpleri hep atmışlar. Şuraya şişe koymuşlar. Atmışlar. Yani arkadaşlar ne denilebilir ki? Merkezi bir yer yani burası da. Böyle Hanzolarla aynı şehirde yaşıyoruz. Pati de böyle dinleniyor. Ayaklarım yalıyor. Yani böyle pislik yapan insanlar, arsızlar neler neler yapmaz siz düşünün. Böyle pislik insanlarla aynı ülkede, şehirde, yerde yaşıyoruz yani. Ahlaki değerleri, işte asıl bunların ahlakları yok. Ona buna laf edeceklerini işte böyle insanlar etsinler ama etmezler çünkü bu ülkenin belki de çoğunluğu, yani hepsi değil tabii ki, herkese demiyorum ama çok kişi böyle var. O yüzden ülke bu halde. Neyse burada biraz dinlenip çarşıya doğru gideceğim.
Mahalleye geldim. Metrobüs tıklım tıklımdı. Sanki korona yok gibi. Şaştım kaldım. Kaç aydır bilmiyordum. Toplu taşıma kullanmıyordum ve çok şaşırdım. Bakın şunu göstermek istedim, o yüzden açtım. Koskocaman bir ağaç nasıl kırılmış. Hep dediğim gibi, daha önceki videolarda dediğim gibi. Bir ağaç, bunun gibi birçok ağaç. Böyle ortadan ikiye yarılanlar da oldu direkt. Bu kırılmış büyük bir dalı. Çok şımardı pati. Zor koydum kaba, yoksa almıyorlardı. Metrobüsü delirtti. Ah, yoruldum. Neyse. Ah, çok yoruldum, eve gireceğim şimdi. Videonun sonuna geldik. Pati de şımarık pati. Şımarık pati ve ben sizlere iyi zamanlar diliyorum. Görüşmek üzere. Güle güle. Oraya yattı bu da. Deli. Yoruldu bu da.